Ev sahibi bekara ev vermem dedi ama kiracı pes etmedi. Tartışmayı İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na taşıdı. Emsal bir karara imza atan kurum hem ev sahibine hem emlakçıya ayrımcılıktan ceza verdi. İşte ayrıntılar.
Ben böyle kılıksız adama ev vermem.
Yok, vermem. Döküyor, saçıyor mesela, gürültü yapıyorlar.
Evinizi bekara kiraya verir misiniz?
Tabii ki veririz. Niye vermeyelim? O da insan değil mi?
Ben de veririm ama hani biraz da bakarım tipine. <laughs>
Bekara da ev vermiyorlar, öğrenciye de. Yetmiyor, bir de meslek seçiyorlar.
Memurdan almak istiyorlar çünkü memurun maaşı belirli, sabit, sabit olduğu için onun için de rahat alabileceklerini düşünüyorlar.
Biz herkese verdik, iki üç tane evimiz vardı. Devlette de olsa, özel sektörde de olsa biz her zaman verdik yani.
Tartışması yıllarca sürse de aslında para cezası var.
Ev sahipleri genelde öğrenciye vermiyor.
İşiniz zor. Mal sahipleri öğrenci de istemiyor. Siz hem bekar hem öğrencisiniz.
Abu, demek ki çok acayibiz.
Ev sahipleriyle kiracıların arası son dönemde yüksek kiralar nedeniyle bozulmuştu. Bir de aralarına ayrımcılık girdi.
Hepsi aile ise bekarlara vermem.
Bekar da bir insan, niye vermiyor?
Ben de vermem.
Neden vermezsiniz?
Gürültü yapıyor, ediyor, insanları rahatsız ediyor. Ben rahatsız oluyorum, ettim dediğin zaman kavga çıkıyor.
Son örnek Samsun'da yaşandı. İddiaya göre emlakçı medeni halini sorduğu genç kadının bekar olduğunu öğrenince ev sahibi bekara ev vermiyor diyerek görüşmeyi sonlandırdı.
Bekara verdiğim vakitte gayet düzgün teslim aldım yani.
Genç kadın durumu Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu'na taşıdı. Ev sahibi ve emlakçıdan şikayetçi oldu.
Temizlik ya da düzenlilik ya da kırma dökme bekarlara ya da evlilere has bir şey değil. Kişisel bir durum bence.
Emsal kararları bulunan kurul örnek bir karara daha imza attı.
Ev sahibinin bu hareketi onu maddi zarara uğrattı. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu bekar olan kişiyi haklı buldu. on bin lira para cezası kesti.
Sonuçta parasıyla, yani evli olan da parasını veriyor. Ben de aynı parayı veriyorum. Oldukça mantıksız.
Üstelik bu ceza sadece ev sahibine değildi. Aynı sebepten emlakçıya da on bin lira para cezası kesildi.
Az elli bin lira olsun yani, bekar da insan. Ne olacak yani ar namusu gelip çıktıktan sonra?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.